Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlere nasıl şey yapılır, ok gösteril, ok yapılır videolarda onu göstereceğim. İlk önce e, Extracorder'ı indirmeniz gerekiyor ve buradan fırça Extracorder fırça tuşuna tıklıyoruz. Burada ok var. Ona tıklıyoruz. Ve burada ok var. Gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi ok var. Ona burada tuş, burada ok var. Ona tıklıyorsunuz. İndirmek için de arkadaşlar. Ay bir bekleyin. Şu uygulama şu uygulamayı durumda. Şu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. İndirip girmeniz gerekiyor. Sonra bu tuşa tıklıyoruz. Ve arkadaşlar burada tuşlar var, yazabilirsiniz. Buradan X Reco Recorder yazıyoruz. Ve bu uygulama gördüğünüz gibi indirmek için de arkadaşlar şuradaki ay şu aç tuşuna tuşuna indirmeden yükle tuşu tık olacak. O tuşa tıklayacaksınız. İndirene kadar bekleyin ve sonra sonra bu şey aç tuşu olacak. İnşaatçıymış bu. Girdiğinizde size bir ayarlar verecek. O ayarlardan şeyi açmanız gerekiyor. Ayarlardan bu uygulamayı şey yapmanız gerekiyor. Böyle sağa döndürmeniz gerekiyor. Ve olacak.
Görüşürüz. X-Recorder'den işte öğrettim size. X-Recorder'ı indirince fırça tuşundan bu ok tuşuna tıklayınca oluyor. Görüşürüz ve bay bay.